Ya Nadir abi sen de kızıştırma ortalığı ya.
Ya boş ver ya. Bağırma kardeşim.
Çok güzel be.
Yandan bağırmasın ama içeride oynadı gör.
Tamam oğlum bak bak.
Ya onun ben
Çok güzel be.
Oğlum ay, tamam. Güzel. Dön geri.
Sen buradan bağırıyorsun, çocuk hırs yapıyor diyor.
Ya Nadir abi sarıyı gördü, niye küfür ediyor da ikinciyi görüyor?
Abi sen buradan bağırıyorsun da oradan bağırış yok mu?
Ya sana ne Nadir abi? Size, ben size bakarak gidiyorum.
Ya tamam tamam oğlum.
Ben sana bir şey demedim abi.
Tamam.
Bunun üstünde bir şey yok mu?
Hakem ediyorum senin gözünü sikeyim diyorum, bir şey demiyor.
Çok güzel Can, çok güzel.
Onlar da altılar. Oğlum bu kadar kötü mü?
Ne? Boş bir oraya. Eksiklikle alakası yok. Baştan beri böyle ya.
Kes içeri. Ne be?
Tamam tamam adama ne
Oğlum bağırma herkese da.
Tamam olsun olsun.
Vur. Ulan vur be.
Aferin Görkem.
Geldi.
Geldim. Çok güzel be.
Devam et, devam et.
Sokma kafanı o zaman ya.
Beyler.
Ne yapacağız? Allah Allah ya.
Geldi.
Seneye görürsün amına koyayım seneye.
Nasıl yapıyor görmüyor musun ya?
Arkadan geliyor.
Baraj baraj. Görkem Görkem.
Görkem uyuma işte be.
Alican birebir var.
Abi
Bağırmayın çocuğa, bağırmayın çocuğa.
Destek, destek, destek. Sen de oyna öyle.
Vur. Ben de öyle oynuyorum.
Oyna öyle oyna oyna. Ne kadar
Geri dönün. Bir dakika var. Geri dönün.
On parmağını sok götüne, iki değil.
Atsaydın ya. At oğlum ya.
Tamam hadi canlanın biraz, canlanın. İki dakika canlanın.
Neyi bıraksın abi? İçinden mi geçiyor?
Gel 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 gel.
Görkem de var. Aferin. Bunları gör.
Hadi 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 hadi.
Hadi beyler. Güney.
Burada nerede var sağ?
Boş. Devam devam. Bir tane yardım gel.
Koşma lan düşersin.
Can Pınarbaşı.
Orada dur orada.
Hadi be!
Görkem al şu topu Görkem. Al şunu hadi.
Hadi. Hadi Güney, Güney!
Güney abi hadi. Var iki dakika daha var hadi.
Oğlum yarım sahaya geçsenize hadi.
Dön dön dön. İki dakika daha var hadi. Gerçi bu tamam.
Lan bassanıza lan, bas lan.
Başladı hadi.
Maçı seyrediyorum ya. Maç iki bir diyor oğlum, kan gövdeyi götürüyor. Bitti.
Bizde bizde.
Gel buraya beraber gideriz gel. Gel. Ha gel beraber gideriz. Neredesin sen? Nadir attı Nadir. Dön dön dön. Dön Alican, dön Alican, dön Alican. Beş dört şu an devam. Hadi oğlum daha devam var, hadi Görkem.
Hadi ya! Hadi hadi. Abi bassanıza ya Umutcan.
Lan çıksanıza oğlum.
Alo.
Lan pas ver, pas ver oğlum, pas ver.
Hey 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 hey. Tamam tamam tamam. Hadi.
Hadi Can çek lan, vur. Vur lan. Ya vur.
Sakin, sakin Umutcan. Sakin Umutcan.
Değdi.
Dur oğlum ya, çok heyecanlıyım.
Lan bas lan bas bas. Ya bas şu topu hadi.
Hadi Can abi bak az kaldı.
Ya binme, bitti maç, bir dakika var.
Bir dakika var kaldı hadi.
Ya Umutcan hadi. Çok güzel. Hadi oğlum. Hadi. Dayanın beyler. Top alın ya.
Ya hadi sene Görkem. Görkem tek yap. Değdi hoca.
Ya siktirin gidin.
Ya Görkem ya.
Vallahi yemin ediyorum bir gün bir daha gelmeyin ya.
Ya bırakmayın oyunu. Al.
Hadi bas hadi hadi.
Ne yapıyor ha bunlar?
Buraya.
Bravo bizde. Bura. Bizde.
Ver pasını, ver pasını. Hadi beyler, Umutcan.
Bir şey yok. Bir şey yok be.